On dakika geçti hala paydos vermedi ya.
Dağıldı gitti yine.
Ben söyleyeceğim vallahi. Sabaha kadar mı çalıştıracağım bizi Cemile abla?
Kusura bakmayın, paydos. Sinemaya gidiyorum. Sen de gelsene.
Aa olur.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ya bir gün huzur yok bana ya. Bir gün. Bir gün huzur yok be. Bir gün. Savruldur. Bir o yana bir bu yana. Satayım. Bir o yana bir bu yana. Bir o yana. Bir bu yana. Savruldur.
Alo.
Benim Cemile.
Cemile.
Sen benimle hala evlenmeyi istiyor musun? Hikmet Karcı, orada mısın?
Buradayım.
Duyuyor musun? Benimle hala evlenmek istiyor musun diyorum.
Evet.
Ben de seninle evlenmek istiyorum. Ne diyorsun?
Herhalde şu anda dünyadaki en mutlu insan benim.
Seninle evleneceğim. Ama karnındaki çocuğa bir baba aradığım için değil. Ben bu çocuğu doğurmayacağım. Ne olursa olsun doğurmayacağım. Sen de mecbur kaldığı için bu çocuğu doğurmuş bir kadına kocalık yapmayacaksın. Anladın mı? Ben senden iyilik istemiyorum. Ne diyorsun?
Kabul ediyorum. Ben sadece seni istiyorum.
Olduğumuzu hissediyorduk. Annemizin tek kaygısı bu bütünlüğü zedelemekti. O gün kahvaltıda söze bir türlü başlayamamasının sebebi de buydu.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ee,
Deyiver gitsin bari.
şu balıkçı var ya, işte o balıkçı bana yeniden, yani daha önce bana evlenme teklif etmişti ya. Şimdi ama anlayın işte.
Seninle evlenmek istiyor değil mi Mari?
Evet. Seni her şeyinle olduğun gibi kabul ederim dedi.
Cemile kızım benim. Canım kızım.
Canım annem benim.
Dur, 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 dur. Ay sıkıştık dur. Nerede bu, nerede bu?
Bana da yer açın.
Gel, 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 gel.
Sen her şeyin en iyisini hak ettin anne.
Cami avlularındaki güvercinlerin, göğün mavisinden bir anda geçip gidiveren kırlangıçların, ağaç dallarında oynaşan serçelerin, sığırcıkların, kargaların, kumruların yüreği vardır, bilir misiniz? Ama kitaptan değil, hayattan bilir misiniz? Bir kuşu avuçlarınızda tuttuğunuz zaman yüreğinin çarptığını hissedersiniz. Avucunuza sıkışmış, gözlerinize bakarken yüreğindeki korkuyu hissedersiniz. Anneme her sarılışımda onun yüreğinin çarptığını hissederim. Korkuyorsa bunu anlarım. Seviniyorsa bunu anlarım. Annemin yüreği o gün sevinçle, umutla çarpıyordu. Bunu anlamıştım.
Bu ne güzellik maşallah.
Sen miydin? Ne zamandır seni arayamadım, kusura bakma. Bana o kadar çok yardımın dokundu ki.
Aman derdin başından aşkın, boş ver. Ben de buralarda değildim bir zamandır. Ankara'ya gittim annemin yanına. Neyse, bir isteğin, bir ihtiyacın var mı? Yardım edeyim mi sana?
Yok yok sağ ol. Aman taze gelin gibi süslenecek değilim ya.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.